Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İster bıçakla doğrayabilirsiniz, isterseniz elinizle ufak parçalar halinde ayırabilirsiniz. Evde ne kadar bayat ekmek varsa hepsini kullanabilirsiniz. Ekmeğin çeşidi hiç önemli değil. Şöyle poşetle yanımıza getirelim. Ekmeğimiz hazır, patates hazır. Patateslerimiz ince olacak. Patateslerimiz hazır. Tavamızın altını yaktık. Yarım fincan civarında bir yağ boşaltıyoruz. Yarım fincandan az olsun. Yağın biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımızı bir kontrol edelim. Ben bir parça patates attım. Şöyle patates atacağız. Kızarmaya başlıyor. Yüzüne çıkıyorsa yağımız ısınmış demektir. Yağı bir daha söyleyeyim. Çok fazla kullanmayın. Patates hemen içine boşaltıyoruz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen buna bir tane kapak kapatacağız. Orta ateşte ara ara karıştıracağız. Arkadaşlar kapağı açtık, tam iki dakika geçti. iki dakika sonra patatesleri bir karıştırıyoruz. İnce doğradığımız için çok çabuk olur bu. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Patateslerin yumuşamasını bekliyoruz. Bunda kızartma yapmayacağız. Kapağı açıyoruz. Ocağa tam koyalı beş dakika geçti. beş dakika sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Bunu kızartmayacağız. Yumuşama yapacağız. Az bir tuz atıyoruz. Tuz işlesin diye. Tuzu da bir karıştıralım. Tam bu aşamada ekmeklerini atıyoruz. Ekmeği attık. Hemen şöyle bir karıştıracağız. Ekmek hemen anında bunun yağını çeker. Patateslerin yağını çeksin, iyice şöyle bir karıştıralım. İyice bir düzenledik üstünü. Şöyle kapağı kapatıyoruz. Hafiften bir ırık bırakıyoruz. E, ekmekler sulanmasın diye, patatesler sulanmasın diye. Orta ateşte ortalama üç dakika durduracağız. iki dakika geçti, kapağı alıyoruz. Bir daha buna kapak kapatmayacağız. Kapağı aldık, şöyle bir karıştıracağız. Her tarafının gevremesini sağlayacağız. Çok fazla yumuşak olmasın, biraz da kıtır olsun. Karıştırırken de şunu söyleyeyim. Sonunda efsane bir lezzet çıkacak. Çocukluğumuzun lezzeti çıkacak. Ekmekler yanmaya başladı. Tam istediğimiz kıvama geldi. Elinizde varsa şöyle kenarından az bir tereyağı atabilirsiniz.
Şöyle tereyağı bir erisin. Ocağın altında kısalım. Arkadaşlar mis gibi kokular geliyor. İşlemin sonuna geldik. Şöyle bir düzeltelim üstünü. Daha önce derecede ekmek israf oluyor. Bu hem israfı önlemek için hem de evimizde güzel bir yemek yapmak için. Burada dört tane yumurtamız var. Yumurtamıza hemen şöyle bir tuz atıyoruz yeteri kadar. Yumurtamızı şöyle bir çırpalım. Yumurtayı çok fazla sulandırmayacağız. Çırpma teliyle falan çırpmayın. Su gibi olur, yumurtanın özelliği kalmaz. Her tarafına gezdireceğiz yumurtayı. Şöyle yavaş yavaş dokunarak yumurtanın bütün aralara e, işlemesini sağlayacağız. Bunda yumurta ne kadar çok o kadar lezzetli olur. Benim gibi cimrilik yapmayın. Yumurtaya kıyamazlık yapmayın. Arkadaşlar yumurtayı her tarafını işlettik. Tam bu aşamada bırakıyoruz. En önemli tarafı, şöyle bir kaşar serpiyoruz üzerine. Kaşarı da serptik her tarafına. Kapağı kapatıyoruz. Arkadaşlar kapağı kapattık. Hafiften buharlanacak. Kaşarlar eriyecek. Şimdi onu bekleyeceğiz. Kısık ateşe alıyorum. Sebebi de ekmeğimizin altı yanmasın. Sadece şöyle gördüğünüz gibi buharlanmaya başlasın. Üstünde kaşarlar erisin. Sakın sakın yüksek ateş almayın. Sonra usta ekmeğimiz yandı demeyin bana. Pilav demler gibi kısık ateş alın. Bir kontrol edelim. Fazla buharda kaçırmadan erimeye başlamış. Ortalama bir yirmi beş otuz saniye daha bekleteceğiz. Kapağı tekrar kapattık. Yemeğimizin kapağını bir açalım. Şöyle bir gösterelim. Kaşarlar çatalla bastığımız zaman, aldığımız zaman sünecek. Daha fazla eritmeyeceğiz. Şöyle bir de oynatalım. İnanılmaz derecede lezzetli güzel bir yemek oldu. Kesinlikle bununla dört kişinin karnı doyar. Bunu yiyen mıh gibi olur. Şimdi asıl işleme geçiyoruz. Yemeğimizi şöyle hemen bir çıkartalım. Pizza gibi oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Evde kalan ekmekleri en güzel değerlendirmenin yolu bu. Şöyle bir keselim, gösterelim. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane bir lezzet. Şöyle bunu tabağa alalım. Bir tanesini de elimizi yakmadan altını gösterelim. Nasıl göstereceğiz? Şöyle gösterelim. Yapışırsa çatala yapışsın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Börek gibi oldu. Kesinlikle en ufak bir sıkıntısı yok. Ee, söylediğim kısık ateşte yapın. Kaşarı verdikten sonra ekmeğin altını yakmayın.
Siz diyeceğiniz ki ya bu usta da ne çok konuşuyor. Gerçekten bizim Anadolu'nun yemekleri, anne yemekleri çok güzel. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir lezzet. E, bunda istediğiniz kadar malzemeyi çoğaltabilirsiniz. E, kaşar kullanmanız şart değil. Kaşar varsa kullanın. Yoksa kullanmayın. Yumurtayı döktükten sonra kapağı kapatırsınız. Ortalama iki dakika yumurtanın çekmesini beklersiniz. Yemekte en ufak bir sorun yaşamazsınız. Aynı lezzeti ne yaparsınız alırsınız. Kaşarlar her tarafından sünüyor. Siz yemiş sayın. E, kefili benim yemeğim kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Bunu bayat ekmek değerlendirmesi olarak değerlendirmeyin. Yemek olarak değerlendirin. Kahvaltıda, çocuklarınız okuldan geldiğinde, akşam işten geldiğinizde evde ne kadar bayat ekmek varsa hepsini doğrayıp yapabilirsiniz. Bu taze ekmekten elli kat daha lezzetli. Şöyle bir çevirelim. İnşallah hayırlı öğretici video. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.